Hayırdır reis mi konuşuyor?
Kardeşim yer arıyordum da ben de.
Kardeşim.
Kaybol. Ne diyorsun kardeşim? Anlamadım. A bloklarını arıyorum da burada.
Abi bloklarını osurarak mı arıyorsun?
Yabancı mısın? Ben mi yapıyorum sen mi yapıyorsun acaba? Anlamadım. Kardeşim ayıp oldu ama ya. Deminden beri osuruyorsun, anlamadım ki ben bu işi.
Reis geçiyorsun, rica etsem salar mısın beni ya? Dizi izliyorum da.
Kardeşim ben seni salarım da sen zaten salıyorsun ortaya, anlamadım ki. Ben mi yaptım bunu şu anda?
Ben mi yaptı?
Kardeşim ben kayboldum, tamam mı? Burası neresi?
Konuma bak.
Konuma bakacağım da kardeşim rahat bırakmıyorsun ki osurmaktan. Sal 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 pırt pırt.
Yanıma gelip mi konuma bakıyorsun?
Bak.
Yanıma gelip mi konuma bakıyorsun?
Hayır sen buranın yerlisi misin?
Yo değilim.
A blokları varmış burada da onu nasıl bilmiyorsun?
Tamam bilmiyorum ben.
Niye burada oturuyorsun o zaman?
Seni ilgilendirir mi bu?
Hem oturuyorsun hem osuruyorsun, anlamadım ki bu işi. Bunu ben mi yaptım şu anda?
Sallayan ben. Bak hala yapıyor.
İnsan konuşurken osurabilir mi? Hadi sen konuşurken osurdun mu hayatın boyunca ya? Onu söyle bana.
Rica etsem birazcık uzaklaşır mısın? Uzakta işini hallet.
Ah!
Ya kalk Allah rızası için şuradan ya.
Dur kardeşim. Kardeşim dur, çok kötü midem bulanıyor şu anda.
Bana ne?
Her an altıma kaçırabilirim, o potansiyel var, paçalarımdan akabilir.
Ne yapayım?
Senin yapman gereken ne biliyor musun? Susmak. Allah aşkına sus da bir osurayım ya rahat rahat.
Kardeş git ileride osur osuracaksan.
Kardeşim ben burada adres aramaya gelmişim. Sen bana diyorsun ki git başka yerde osur.
Sen nereye gideceksin?
A blokları.
Tam ne yapayım, git o zaman.
Oh. Rahatsız mısın şu anda? Osurmamdan rahatsız oldun mu?
Evet oldu.
O zaman defol git.
Ne diyorsun lan sen? Geçiyorsun benimle.
Biraz olabilir ama rahatsızım biraz.
Ha, hayırdır lan?
Rahatsızlık var bende. Benim döveceğim. Osuruyorum diye. Bir insan osuruyor diye bir diğerini döver mi ya?
Başka yerde osur. Burada mı osuracaksın?
Osurak kızanın osuruk kadar aklı yoktur ya.
Sen osurmuyor ki, <laughs> konuşuyorsun.
Diyorsun ki konuşuyorum, ben böyle anlaşıyorum insanlarla. Sen de karşılık ver o zaman.
Sen insan mısın yani şimdi?
Değilim.
Ya git Allah rızası için başkasıyla diyalog kur. Ya bu nedir ya?
Oh. Dur bir rahatlayayım Allah aşkına, sus ya abi.
Geçiyor bir de ya.
Osurumdan konuş. Benden konuşma. Osurumdan konuş ha.
Reis rahat verecek misin?
Rahatlayayım bir, sonra rahat veririm kardeşim. Önce ben kendimi rahatlayayım. Rahatsızsan da dediğim gibi
Bence rahat ver, yoksa biraz artık şuradan ya.
gideyim mi?
Git. Ne koydum ya.
Memnun oldum ama
Ben memnun olmadım.
A bloklar herhalde şu tarafta diye biliyorum ama.
Ya. Ne hayırdır ya? Ya.
Sakin ol. Gidiyorum tamam.
Ya. Hayırdır ya?
Kardeşim ne yapıyorsun sen?
Hayırdır? Sen ne yapıyorsun?
Kardeşim ya ayıp sana ya.
Lan ben sana demedim mi git diye?
Gidiyorum tamam. Oh.
Osura osura gidiyor ya.
Dur şu taraf.
Roket gibi tipe bak.
Bana öyle şey yapma ha, osuruyorum diye bana. Bana niye öyle şey yapıyorsun ki? Öyle şey yapma ha.
Git şuradan.
Yapma.
İyi koyayım bak deli etmeyin sana.
Ben osuruyorum da bana şey yapıyorsun. Kamera şakası, dur, kamera şakası. <laughs> Bir aplikasyon var. Hareket ettiği zaman bacağı osuruyor. <laughs> Hani kusura bakma, seni rahatsız ettim ama.
Abi sen bildiğin <laughs> konuştun yani, hiç özür dilemene gerek yok ki.
Hakkını helal eder misin?
Ya helal olsun.
Eyvallah. Kusura bakma tekrardan.
Evet.
Rahatını bozduk.
Sıkıntı yok.
Bu video yayınlanabilir mi? Eyvallah.
Yayınlansın abi, sıkıntı yok.
Tekrar özür dilerim. İyi bak kendine. Görüşürüz. Kardeşim selamünaleyküm. Kameraman arkadaşımla birlikte geldik. Kaybeden olmayan yarışmadan geliyoruz. Para saçıyoruz. Mekik çekebiliyor musun? Sporlar nasıl?
Çekiyorum abi, fena değil ya. Barfix olsun, şınav olsun, yapıyorum bir şeyler yani.
Para dağıtıyorum. Benden daha fazla mekik çekersen 1000 liraya kadar sana vereceğim para.
1000 lira.
1000 liraya kadar çıkacak.
Eyvallah abi.
Kabul eder misin?
Kabul abi. Sıkıntı yok.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam kardeşim, başarılar. Şöyle tuttum. Haydi bakalım. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Valla bizi bitirdi ha. 7, 8, 9, 10, 11. Ben o kadar çekemeyeceğim. Vallahi helal olsun. Eğer bunu kazanırsan sana 100 lira vereceğim.
Tamam abi.
Tamam, ondan sonra 500 bin artacak. 1. Yok abi. 2. Helal olsun vallahi, helal olsun.
Emin misin abi?
Kardeşim tebrik ederim. Şu anda cebinde 100 lira var.
Tamam.
Devam edeceğiz. Bunu da kazanırsan sana 500 lira vereceğim. Gel abi.
Tamam abi.
Tuttum abi. 1, 2, 3, 4. Bana bakınca paraları gör. 5, 6, 7, 8. 8. Helal olsun kardeşim. Hoppala. Tut abi. Hop. 1. Of karnım. Nasıl çekiyorsun lan sen? 2, 2. 2. İyiyim kardeşim de 500 lira senin sahibin oldu. Vallahi helal olsun. 500 lira kazandın kardeşim. Şimdi dananın kuyruğu kopuyor kardeşim. Eğer beni geçersen gene sana 1000 lira veriyorum. Bu bahis de burada bitiyor. Ama eğer ben seni geçersem sen bana 1000 lira vereceksin. Öyle bakma hiç. Kötü çekiyorum zaten, görüyorsun. Kötü yapıyorum yani.
Yani abi yapamıyorsun.
Yapamıyorum. Yapımcımız para saçıyor kardeşim. O yüzden gençleri bul diyor. Tatlı gençleri bul diyor. Sana 1000 lira vermek istiyorum. Bu yarışmanın adı kaybeden olmayan yarışma. Hiç kaybeden olmadı. 1000 lira yok mu?
Yani abi öğrenciyiz, yok doğal olarak.
Yok. Merak etme. Kaybedeceğim zaten. Kötü yapıyorum. Gördün zaten, yapamıyorum yani. Olur mu? Okey.
Okey abi o zaman.
Adamsın. Gel abi. Merak etme. Bana güven. 1. Gelecek para. 1000 lira alacağız. 2. 3. Haydi zorla kendini. 4. 5. 6.
Yok abi.
6. Son bir tane daha. Son bir tane daha. Son bir tane daha. Hadi hadi kaldır göbeği. 7. Helal olsun kardeşim. İnşallah 1000 lira kazanacağız. Ben yapamıyorum gördün. 2'den fazlasını yapamıyorum. Allah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yavaş abi, ne yapıyorsun? Reis yavaş. Abi ne yapıyorsun? Yapacağın işi.
Kardeşim ayıp ya.
1000 lira dedin.
Tamam kardeşim 1000 lira dedim de ben tam çekemiyordum, gördün zaten.
Çekemiyorum dedin. Patır kütür çektin abi, bu nasıl iş böyle?
Senin ruhun bana geldi. Yapabildim kardeşim yani.
Şimdi ne olacak?
Şimdi olacağı belli bir şey. Bana 1000 lira vereceksin kardeşim.
Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bu bahis burada kapanacak ama sen kabul ettin kardeşim.
Abi kabul ettim de çekemiyorum dedin yani. Böyle iş mi olur?
Çekemiyorsan beni çatla geber diye bir şey var. O yüzden 1000 lirayı verirsen sevinirim.
Abi neyin 1000 lirası, manyak mısın? Nesin sen, yaptığın hareketlere bak.
Vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Abi burada iki tane yakın akını çektin iki set. Ondan sonra üçüncü sette gelmiş patır kütür çekiyorsun. Böyle iş mi olur?
İlham geldi kardeşim. O yüzden bana 1000 lira verirsen kardeşim.
E dedim para dağıtıyoruz dedin. Öğrencisin sen dedin. Sana da vereceğim dedim. Böyle iş mi olur?
Kaybeden olmayan yarışmanın tek kaybedenisin, tebrik ederim kardeşim.
Abi çek elini Allah aşkına ya. Böyle şey mi olur? Şimdi gelmiş tebrik ederim diyorsun.
Tebrik ediyorum seni ya.
Abi sen benden geçiyorsun.
Ayıp. Sana ayıp.
Ne ayıp abi. Geldin burada ümidi verdin verdin. Şimdi böyle yapıyorsun. Böyle iş mi olur abi? Bize para.
Çektim kardeşim ya. Yok Allah, ekmeğimizin peşindeyiz kardeşim.
Ne ekmeğin peşindesin abi? Bu ne? Sen benimle niye oynuyorsun ki ya?
Kardeşim sen olmasan o olmasa ben kimden para kazanacağım? Acımızdan ölelim o zaman.
Abi açık açık sana ben sana diyorum ki benim param yok diyorum. Öğrencim diyorum. Sen diyorsun ki sana kazandıracağım kardeşim.
1000 lira.
Ne 1000 lirası abi, ben sana nasıl çıkarayım?
Ben kazandım. Ben sana ne dedim? İnşallah o parayı kazanırız dedim. En son yatarken kazandım işte 1000 lira. Ben kazanınca sen de kazanmış sayıldın.
Bak ufak ufak yol al abi. Bu işin yolu yol değil abi. Ben sana söylüyorum.
Ben 1000 lira.
Bu iş... Abi sen elini indir bir.
Sen bu 1000 lirayı vermiyor musun? Tamam o zaman şapkanı ver.
Yok abi bak 1000 lira vermiyorum. Şapkamı vereyim.
Şapkanı ver.
Yok abi şapkamı vermiyorum.
Üstünü ver o zaman.
Vermiyorum abi.
Saatini ver.
Oldu olmadı tövbe tövbe şimdi konuşturuyorum ben abi ya.
Ne yapacaksın?
Atar.
Ne yapacaksın? Döveceksin mi beni?
Abi vallahi saygımdan sana bir şey demiyorum.
Sana var ya yazıklar olsun ha. Vallahi saygı maygı kalmamış ya. Yuh sana yuh yuh. Yuh. Yuh.
Abi sen ben geçiyorsun cidden. Böyle iş mi olur abi?
Hayır kardeşim. Parayı istiyorum.
Ne parası abi? İndir elini Allah aşkına ya. Neyin parası?
Vermiyorsun.
Vermiyorum abi paramı.
Son kararım mı?
Son kararım abi.
Abi o zaman arkadaşımızın suratını çek abi. Çek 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 çek.
Abi neyi çekiyorsun ya?
Çek. Bu sözleşme niteliğinde demin sen 1000 lira veririm dedin. Karakola gidiyoruz o zaman.
Yok abi ben karakol...
Karakola.
Yok abi karakola marakola gelmiyorum.
Arama mı var?
Yok abi benim aramam yok. Gayet temiz yok.
Çek abi, çek abi, çek abi, çek, çek, çek.
Abi neyi çekiyorsun Allah aşkına ya? Böyle iş...
Tamam abi biz karakola gidiyoruz. Tamam mı? Bana şey yapma, gidiyoruz abi.
Yok abi neyin karakolu? Ne yapıyorsun sen?
Tamam abi beni bırakın.
Bir dakika. Yok abi. Gel şuraya anlaşacağız öyle gideceksin.
Bir de olacak döv beni.
Ne abi ne döveceğim ya?
Tamam abi gidelim karakola.
Yok abi karakol marakol yok öyle bir şey yok.
Çek abi, çek abi, çek.
Neyi çekiyorsun abi bir dakika ya?
Hemen karakola şikayet ediyoruz abi Cengiz.
Yok abi karakol marakol yok gel buraya ya. Önce anlaşacağız ondan sonra gideceksin.
Tamam o zaman üstünü ver.
Ne üstün vereceğim abi manyak mı? Niye vereyim?
Bana öyle şey yapma ha. Hayırdır sen?
Oğlum hayırdır lan?
Hayırdır?
Şşş.
Ayıp sana ha.
Oğlum çek elini ayağına indir lan.
Bir şey söyleyeceğim, bu kamera şakası. Komple şaka. Komple şaka.
Ciddi misin abi?
Vallahi şaka. Komple şaka.
Abi ne yapıyorsun aklımı aldın elim ayağım titriyor yapma gözünü seveyim ya.
Vallahi kusura bakma. Vallahi kusura bakma kardeşim. Hakkını helal eder misin kardeşim?
Helal hoş olsun abi sen de.
Tekrar özür dilerim. Helal helal hoş olsun. Özür dilerim.
Eyvallah abi sağ olasın.
Bu video yayınlanabilir mi?
Yayınlansın abi.
Eyvallah. Kendine çok iyi bak abi.
Sıkıntı yok. Sen de abi.
Kusura bakma.
Eyvallah.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. İyi ki doğdun canım kendim. İyi ki doğdun canım kendim. Ya 3 yaşına girdim ya. 3 sene ya. Dur bir direkt tutayım.
Doğum gününüz kutlu olsun da bu ne samimiyet yanıma oturuyorsunuz?
Teşekkür ederim. Seninle bir alakam yok benim. Kendi kendime yiyeceğim ben. Arkadaşım yok. Kendi kendime yemeye geldim. Lütfen.
Niye?
Olsun.
Yanımdan kalkar mısınız?
Arkadaşım yok çünkü. Ne demek niye?
Hayır, rahatsız oluyorum. Yanımdan kalkar mısınız?
Tam doğum günümü kutluyorsun, sonra yanımdan kalkar mısın ne samimiyet? Sen kendi samimiyet kuruyorsun. Ben sana hiç bulaşmadım. Ne olur bir dur, direkt tutuyorum ya. Dur bir direkt tutuyorum. Allah'ım ya Rabbim.
Şuraya geçer misiniz? Rahatsız oluyorum.
Hadi bugün bu sene benim yılım olacak. Hadi bu sene.
Ayrıca şuraya geçer misiniz ama rahatsız oluyorum.
Ne var ya? Dur bir dakika ya.
Arkadaşınız yok mu? Niye benim yanımda oturuyorsunuz?
Yok. Yok arkadaşım yok. Gel otur ya. Allah Allah. Bank hepimizin ya.
Oturmak istemiyorum.
Bank hepimizin ya. Otur.
Şuraya geçer misiniz?
Tamam otur ya. Otur. Otur tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Seninle bir alakam yok lütfen ya. Allah Allah ya Rabbim ya. Haydi bakalım bu yıl bizim olacak ya.
Ya psikopat mısınız siz ya? O kadar iğrenç hayvan mısınız siz?
Hey, hayvanım ben, ne olacak hayvanım ben? Ne oluyorsun ki bana sen ya?
Ya çok iğrençsiniz siz ya.
Hayvanım ben. Pasta yiyorum ben burada, sen bana karışamazsın ha. İstiyor musun?
Ya gider misiniz yanımdan?
Yer misin?
Ya yemeyeceğim, pislik yapmayın, gidin yanımdan.
Yemezsin o zaman ne kalkıyorsun ya?
Şuradan kalkar mısınız?
Sen şuradan kalkar mısın?
Ben kalkmıyorum, ilk önce ben geldim.
Git bakayım ben orada mıyım? Git bakayım. Ben burada pastamı şey yapıyorum. Git bana hediye al gel. Hediye al bana.
Ya siz kimsiniz ya?
Hediye al bana, telefon al bana. Telefon istiyor.
Tanışmıyoruz bile, yanımdan kalkar mısınız?
Tanışmıyoruz zaten. Ben konuşmadım ki. Sen vır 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 bir şeyler söyledin. Benim hiç alakam yoktu yani.
Allah'ım. Ya rahatsız oluyorum beyefendi.
Hanımefendi.
Beyefendi şuraya geçer misiniz?
Beyefendi. Ne var ya? Pasta yiyorum.
Yemeğin yanında iğreniyorum. Ya çok iğrençsiniz. Terbiyesizsiniz ya. Iy, çok terbiyesizlik yaptınız şu an.
Sen benim pasta yiyişimi kıskanıyorsun, tamam mı kızım? Sen kızım. Bu yaşa kadar gelmişsin, terbiye kurallarını öğrenmediysen ben sana öğretemem.
Siz öğretin o zaman biliyorsanız.
Ben biliyorum pasta bu şekilde. Doğum günüm ya benim.
Bilmiyorsunuz işte.
Bir dilek hakkım vardı, pastayı böyle yemekti.
Allah'ım ya.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter diye bir şarkı var.
Ya şuraya kalkar mısınız? Gerçekten çok boş yapıyorsunuz.
O ne demekmiş ya?
Allah'ım.
Çattık ya. Vallahi çattık ha. Çattık, çılgın deliye çattık bir tane ha. Değişik bir insansın ha.
Sensin deli.
Hadi bak 3 yaşımdan konuş. Benimle konuşma ha. Pastamdan konuş. Benimle konuşma.
Allah'ım şu tarafa lütfen geçer misiniz?
Bu saatten tamam geçerim.
Çok rahatsız oluyorum beyefendi.
Tamam geçtim.
Teşekkür ederim.
Geçtim. Tamam bu kadardı. Saniyelik. Saniyelik bu kadar fazla sana yeter. Bu kadar huzur. Bu kadar huzur sana yeter. Bu kadar huzur.
Ya çok rahatsız oluyorum ama.
Rahatsız oluyorum ama.
Çok terbiyesiz.
Çok değil. Sen terbiyesizsin asıl.
Ne terbiyesiz mi gördünüz beyefendi?
Sana çok ayıp ya. Sana çok ayıp ha. Vallahi. Saatte.
Son görüşmem var. Şu tarafa geçer misiniz?
Ne demek o?
Ya birisiyle görüşmem lazım. Şu tarafa geç.
Yok görüşemezsin. İzin vermiyorum.
Ya siz kimsiniz ya?
Ben senin şu an abinim. Ne yapabilirsin?
Allah Allah.
Hadi ne yapabilirsin bana?
3 yaşına girmiş bana abilik taslıyor.
Bana bir şeyler yapma. Ben asla basma.
Telefon görüşmem var diyorum, siz anlamıyor musunuz?
Tamam ver konuşayım ben. Ver müsait değil diyeyim, müsait değil diyeyim, müsait değil diyeyim.
Gerek yok. Allah'ım gider misiniz? İşim var diyorum beyefendi.
Niye beni sürekli kovmaya çalışıyorsun ya? Böyle giymişsin de bana böyle jilet giymişsin bana laf ediyorsun ya.
Allah'ım ya kalkar mısınız?
Bak. Burnu pasta oldu bak.
Ya defol gitsene yanımdan ya.
Aa, niye böyle olduk şimdi?
Defol git. Allah'ım ya.
Özür dilerim kamera şakası ama. <laughs>
Ya.
Kusura bakma ya, çok özür dilerim. Kamera şakasıydı, özür dilerim. Doğum günümdü ama.
Doğum günü kutlu olsun o zaman, ne diyeyim ya.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Hakkını helal eder misin?
Helal olsun.
Teşekkür ederim. Bu video yayınlanabilir mi?
Önemli.
Tekrar kusura bakma. Hani seni biraz gerdik ama.
Önemli.
İyi bak kendine.
Önemli değil.